Herkese merhaba, iyi haftalar. HDI Fiba Emeklilik YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Onur Duygu. Her hafta olduğu gibi bu haftada HDI Fiba Emeklilik haftalık bülteni üzerinden piyasalardaki gelişmeleri ve bunların bes fonlarına yansımalarını değerlendireceğiz. Portföy önerilerine bakacağız. Oldukça yoğun bir gündem var zaten. Hızlıca bunlar üzerinden başlayalım, değerlendirelim. Tabii başlamadan önce her zaman olduğu gibi ufak bir ricam var. Kanala abone olmayı ve beğenip paylaşmayı, bize destek vermeyi lütfen unutmayın. Hızlıca geçen haftanın üzerinden geçelim, gelişmelerin üzerinden. Gerçi bu haftada hızlı başladı. Birazcık fiyatlamalarda yine farklılıklar görüyoruz ama şöyle bir geçen haftayı hızlıca hatırlayalım. Ondan sonra fon performanslarına hızlıca bakalım. Evet, zaten sağ taraf bize şeyi veriyor, genel tabloyu veriyor. Altın, BIST 100, yurt dışı ve Eurobond tarafında nasıl bir hafta kapandığını yandaki barometrelerden görüyoruz. Barometrelerde birazcık daha geçen haftaya göre sola doğru dönen ibreler görüyoruz. Bu da bize aslında risk iştahında birazcık negatif hava olduğunu da gösteriyor. Altında fiyatlamalar zaten geçen haftada birazcık daha negatifti. Bu haftada, ondan önceki haftada negatifti. Geçtiğimiz haftada negatif olarak devam ediyor. Bu hafta birazcık daha pozitif başladığını söyleyebiliriz. Özellikle 2500 üzerinde, 2550 üzerinde altının ons tarafında destek bulduğunu söyleyelim. Bu önemli. Şimdi bugün baktığımızda pazartesi itibariyle çekiyoruz bu yayını. Dolayısıyla 2600 üzerinde olduğunu söylemek mümkün. Ama geçen haftayı sınırlı bir şekilde negatif kapattı. BIST 100 son iki haftadır hem Amerikan seçimleri hem enflasyon raporu sunumu diye baktığımızda oradan itibaren pozitif gitmeye devam ediyor. Bankacılık hisseleri eşliğinde gidiyordu aslında ağırlıklı olarak. Yanına birazcık da havacılık, gıda tarafında katıldığını söyleyebiliriz. BIST 100'deki hava pozitif olarak devam ediyor. Bugün de sınırlı bir yatay pozitif, yatay negatif arasında gidip geliyoruz gibi söyleyebiliriz. Yurt dışına baktığımızda yurt dışı işte aslında birazcık negatife döndü ve bunun nedenlerini birazdan konuşacağız. Ama Trump'ın gelişiyle beraber, Trump fiyatlamalarıyla beraber pozitif olan piyasanın birazcık daha Powell'ın söylemleriyle negatife döndüğünü söyleyebiliriz. Ama yine farklı Farklı şeylerde, sektörlerde pozitif getirileri de görmek söz konusu. Eurobond tarafında da dolardaki artış tarafında nedeniyle Eurobond fonlarında pozitif bir hava olduğunu söyleyebiliriz ama CDS tarafında sınırlı bir yukarı doğru gidiş var. Onun da negatif etkisini değerlendirmek gerekiyor. Evet, genel olarak bu şekilde bakabiliriz. Şöyle bir hızlıca neler olmuş geçen hafta ve neden bu piyasa gelişmelerini görmüşüz, onu değerlendirelim. Aslında bir Amerika seçimleri ve Trump etkisinden bahsediyorduk. Trump'ın pozitif etkisi birazcık yavaşlamaya başlamış gözüküyor. Burada tabii Trump'ın kabine tarafında kimlere görev vereceğine dair yavaş yavaş durumlar şekillenmeye başladı. Bu noktalarda belli görevler biraz soru işareti yaratmaya başladı. O yüzden önümüzdeki dönem piyasalarda volatilite yaratabilecek noktalardan biri Trump'ın kabinesi olacak. Mesela en basitinden sağlık hisselerinde geçen hafta oldukça negatif bir seyir gördük. Burada baktığımızda sağlık tarafında aşı karşıtı bir kişiyi sağlık tarafına, bakanlık tarafına önermesiyle beraber sağlık şirketleri, aşı şirketleri negatif etkilendiğini söyleyebiliriz. Bu gibi durumlar Trump'ın kabinesini şekillendirirken söz konusu olabilir. O yüzden burada bir volatilite görmek olası olacaktır. Tabii geçen haftanın ağırlıklı olarak değerlendirilen noktası Fed Başkanı Powell'ın faiz indirimiyle ilgili beklentileri ve açıklamaları oldu. Aslında enflasyon verisi ondan öncesinde takip ettik ve enflasyon beklentilere paralel gerçekleşti gibi bu olumlu olduğunu söyleyebiliriz. Beklentilere paralel bir enflasyon rakamı vardı. Ama Powell'ın, Fed Başkanı Powell'ın faiz indirimleri tarafında çok da acele etmeyeceklerini açıklaması piyasalara negatif yansıdığını söyleyebiliriz. Bununla beraber risk iştahında biraz zayıflama gördük. Faiz indirimleriyle ilgili beklentinin Aralık ayı için %80'lerde fiyatlandığını, yani olasılık olarak piyasaların fiyatlamasının %80 olduğunu görmüştük ama Fed Başkan'ın söylemleri sonrasında %60'a gerileyen bir faiz indirim beklentisi var. Neden faiz indirim önemli? Riskli varlıklara paranın gidiyor olması için Amerika tarafında faiz indirimleri ön plana çıkıyor. Zaten faiz indirimleriyle beraber neyi görmüştük? Altında yukarı doğru gidişi görmüştük. Piyasalarda pozitif havayı görmüştük. Dolayısıyla faiz indirimlerinin duraksayacak olması da piyasalarda bir negatif seyir yarattı. Bunu söyleyebiliriz.
Diğer tarafta makro veriler tarafında üretici fiyatları biraz beklentileri aştığını görüyoruz. Üretici enflasyonu biraz beklentileri aştı ama yani Powell kadar negatif etki yarattığını söyleyemeyiz. Diğer tarafta yine sanayi üretiminde birazcık azalma var ama burada da zaten hem grev ve kasırganın etkilerini net bir şekilde görüyoruz. Haftalık bazda baktığımızda S&P 500, Nasdaq ve Dow Jones'un değer kaybettiğini görüyoruz. Dow Jones biraz daha BIST 30 gibi bizim BIST 30 gibi değerlendirebiliriz. Daha büyük şirketler var. Burada finans ve enerji sektörü birazcık daha Dow Jones'u daha yukarıda tutmuş gözüküyor. O anlamda baktığımızda teknoloji şirketleri, çip şirketleri, teknoloji şirketleri birazcık daha Nasdaq ve S&P 500'ü aşağı çekmiş gibi değerlendirebiliriz. Bütün bunları da değerlendirdiğimizde de Amerika hisselerine yatırım yapan fonların veya teknoloji içerikli fonların o yükselişini birazcık durdurduğunu, hatta azıcık geri çekildiğini de söylemek mümkün. Yurt içine baktığımızda yurt içinde ağırlıklı makro verileri takip ettiğimiz bir haftayı geride bıraktık. Cari fazla, cari denge rakamları, sanayi üretimi rakamları, işsizlik verileri, perakende satış verilerini takip ettik. Aslında makro verilere baktığımızda cari fazla 4 aydır devam ediyor ve cari denge tarafında, yani döviz tarafında pozitif olmak değerli. Bu anlamda yani ülkeye döviz girişinin olduğunu görüyoruz üst üste 4. ay boyunca. Sanayi üretimi aylık bazda artış var ama yıllık bazda düşüşünü devam ettiriyor. Perakende satışlar tarafında, yani satış tarafında, tüketici talebi, iç talep tarafında, tüketim eğilimi tarafında güçlü kalmaya devam ettiğini görüyoruz. İşsizlik oranında bir değişiklik söz konusu değil. Tabii perakende satışların güçlü olması, sanayi üretiminin görece zayıflıyor olması bu noktada enflasyon tarafında bir problem. O yüzden özellikle enflasyonla ilgili beklentilerin yıl sonu tahminlerinin yükseldiğini söyleyebiliriz. Ki hakeza baktığımızda Merkez Bankası'nın piyasa katılımcıları anketi orada hem enflasyona ilişkin hem yıl sonuna ve önümüzdeki 12 aya ilişkin kur tahminlerini görüyoruz. Hem finansal sektör hem reel sektör temsilcilerinin. Burada baktığımızda enflasyon tarafında yıl sonu beklentisinin 43'ten 44.8'e yükseldiğini görüyoruz. Yani birazcık daha enflasyon beklentilerinde yukarı doğru gidiş olduğunu söyleyebiliriz. Bütün bunlarda değerlendirdiğimizde geçen haftayı Borsa İstanbul yine bankacılık endeksinin ağırlıklı ön planda olmasıyla beraber yukarıda kapattı. 2.2'lik bir artış görüyoruz. 2400 puana yakın bir şekilde 2389 puanda tamamladı. Tüm endekslerde yukarı doğru gidiş gördük ama mali endeks ve teknoloji başı çektiğini söyleyebiliriz. Yan kağıtlar, BIST 100 dışı kağıtlarında iyi bir performans gösterdiğini söylemek mümkün. Dolar TL'de yükseliş, Euro'da değer kaybı var. Tabii Euro'daki değer kaybı Avrupa ekonomisi Trump'ın gelişiyle beraber acaba işte gümrük tarifeleri ne kadar zarar verecek Avrupa'nın ihracatı ile ilgili olarak bunun muhasebesi yapılıyor. Aynı durum Çin'de de var. Trump'ın gelişi hem Çin hem Avrupa tarafında gümrük tarifeleri, oradan gelen rekabetin engellenmesi tarafında soru işareti yaratacak gibi gözüküyor. O yüzden Çin ve Avrupa'yı Trump döneminde birazcık daha negatif ayrışacak gibi bekleyebiliriz. Evet, önümüzdeki hafta baktığımızda aslında ağırlıklı olarak Amerika tarafında ve ekonominin sağlığına ilişkin PMI verilerini takip edeceğiz. Tüketici güven endeksini takip edeceğiz ve işsizlik maaşı başvurularını takip edeceğiz. Önemli veri, bence en önemli verilerden bir tanesi Nvidia teknoloji şirketi, çip şirketi ki daha önceki gelen veriler piyasadaki yukarı doğru gidişi yaratmıştı. O yüzden Nvidia'nın bilanço sonuçlarını takip ediyor olacağız. O oldukça önemli olduğunu söyleyelim teknoloji hisseleri için. Avrupa tarafında enflasyon verisi ve Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde'ın açıklamalarını takip edeceğiz. Bizde ise içeride Merkez Bankası faiz kararı var. Faizde bir değişiklik beklenmiyor ama Aralık ayında bir faiz indirimi olacak mı, olmayacak mı? Buna ilişkin metinde satır aralarında veya iletişimde bu arınacak bütün piyasa profesyonelleri tarafından. Faiz indirim beklentisi Aralık'ta hala baskın ama ocağa da sarkabilir. O yüzden bunun ipuçlarını bu hafta değerlendiriyor olacağız Merkez Bankası'nın faiz kararı sonrasında. Evet, bu çerçevede baktığımızda haftanın öne çıkan fonları HDI Fibaemeklilik iki tane fon burada paylaşıyor. Önümüzdeki döneme ilişkin aslında birazcık da ipuçlarına dair. Şimdi biz piyasa gelişmelerini burada görüyoruz ama piyasa gelişmeleri çerçevesinde önümüzdeki dönem öne çıkabilecek fonları da haftanın öne çıkan fonları tarafında yer vermeye çalışıyor. İki tane fon burada karşımıza çıkıyor. Bir tanesi İstanbul Portföy Değişken Emeklilik Yatırım Fonu. İyi bir şey olduğunu söyleyebiliriz. İyi bir performans gösterdiğini söyleyebiliriz son dönemde. Hem aktif yönetimi hem TL mevduat üzeri getiriyi hedeflemesiyle beraber özellikle portföylerde belli oranda TL mevduat üzeri getiri yaratmak isteyenler için Konjonktüre göre hareket etmek isteyenler için aslında tek fon olarak da değerlendirilebilecek fonlardan bir tanesi. Ama burada karma portföyde de, karma fon tavsiyesinde de bu fona yer verdiklerini görüyoruz. Dolayısıyla mevduat üzeri getiriyi hedefleyen ama volatiliteye göre de pozisyon alabilen bir fon olduğunu söylemek mümkün. Birazcık TEFAS'taki kardeşi IPB'ye de benziyor. Dolayısıyla bu kapsamda bu fonu ön plana çıkarmış gözüküyor. Çünkü yurt dışında bir volatilite var. Yurt içinde evet yukarı doğru gidiş var ama yine volatilite görebiliriz yılın sonuna doğru. Dolayısıyla burada iyi bir kılavuz kaptana ihtiyaç var. Bu kılavuz kaptanı olabilecek fonlar da değişken fonlar, kendi içerisinde bir varlık dağılımını yöneten fonlar ki getirisine de baktığımızda son bir yıllık dönemde, 12 aylık dönemde %74 gayet iyi, hem enflasyon hem mevduat üzeri getiriyi de yakalamış gözüküyor. Bu anlamda bu fonu ön plana çıkarmış HDI Fiba Emeklilik. Diğer tarafta geçen hafta da yer verdiği hisse senedi emeklilik yatırım fonu yavaş yavaş borsa tarafında yatırımcıların pozisyon almaya başladıklarını görüyoruz. Birazdan yatırımcı eğilimlerine de bakacağız. Hisse senedi fonlarına aslında girişin haftalık bazda arttığını söyleyebiliriz. Geçen hafta bunu konuşmuştuk. Özellikle piyasanın hareketlenmesiyle beraber ama bu hafta daha belirgin bir şekilde hisse senedi fonlarına yatırımcılar tarafında girişi görüyoruz. O yüzden bu fonu da HDI Fiba Emeklilik ön plana çıkarmış gözüküyor. Evet, dilerseniz hızlıca şeye bakalım. Biraz önce söylediğim gibi yatırımcı eğilimlerine bakalım. Yatırımcı eğilimlerini anlamak bence değerli. Yatırımcılar nereye parayı yönlendiriyor, nerelerden çıkıyor, nereye giriş yapıyor şeklinde bunu incelemek önemli. HDI Fiba Emeklilik her hafta bunu da paylaşıyor sağ olsun. Ve ben açıkçası çok faydalandığımı da söyleyebilirim bu çünkü önemli bir veri. Baktığımızda hisse senedi fonlarına 3.3 milyarlık haftalık bir giriş var. Bu hafta en yüksek girişi hisse senedi emeklilik yatırım fonları almış gözüküyor. Bence önemli bir sinyal. Tabii bu şu anlamada gelmesin. Yani sürekli yukarı doğru gidecek gibi bir şey değil. Ama yavaş yavaş hisse senedi fonlarında uzun vadeli düşünen yatırımcıların pozisyonlanmaya başladıklarını görüyoruz. Bence bu değerli. O yüzden hem de HDI Fiba Emekliliğin hisse senedi fonlarını öne çıkarmasına da dikkati çekerek, yani burada hisse senedi tarafında uzun vadeli düşünen yatırımcılar için birazcık belki o hep konuştuğumuz para piyasası fonlarından çıkıp belli oranda hisse senedi fonlarına giriş yapma şeyi değerlendirilebilir. Bu kapsamda bunu görüyoruz bu tarafta. Diğer tarafta katılım fonlarında da aynı durum söz konusu. Birazcık daha az bir giriş burada var. 86 milyonluk bir giriş görüyoruz. Para piyasası fonları ve katılım değişken tarafında giriş görüyoruz. Katılım değişken fonları geçen hafta çok negatifti ve bu hafta pozitif olduğunu söyleyebiliriz. Para piyasasına girişler söz konusu. Endeks emeklilik yatırım fonlarına yine hisse tarafında ufak bir giriş görüyoruz. Geçen haftalardan farklı olarak baktığımızda kıymetli maden fonlarında çıkış var. Dolayısıyla burada kıymetli madenler fonlarında çıkışı görüyoruz. Çıkış burada söz konusu. Aynı şekilde kıymetli madenler katılım fonlarında da çıkışı görüyoruz. Dolayısıyla altındaki seyir birazcık burada yatırımcıları altın fonlarından çıkartmış gözüküyor. Ama unutmamak lazım, uzun vadeli değerlendirmek lazım burada. Hala ve hala altın tarafında işte jeopolitik riskler veya enflasyona karşı koruma maksadıyla altın fonlarında yukarı doğru gidiş görebiliriz uzun vadede. Kısa vadede Trump'ın gelişinin belirsizliği ve enflasyonun yüksek olacak olması birazcık altını baskıladı veya dolar endeksinin yukarı doğru gitmesi. Ama bu uzun vade için aynı şekilde cereyan etmeyebilir. Birazcık orada altını da yani portföylerde bulundurmak lazım diye düşünüyorum ben de. Evet, genel olarak yatırımcıların pozisyonlanması daha ziyade hisse senedi fonlarında olmuş gözüküyor. Hızlıca portföy performanslarına bakalım. Bence bültenin en değerli noktalarından bir tanesi yatırımcıya çok fazla portföy önerisi, fon tavsiyesi veriyor. Hem farklı portföy yönetim şirketlerinin fon tavsiyelerini veriyor. Burada da Fiba emekliliğin oldukça değerli bir şeyi var, katkısı var. Bir de tabii 11 tane portföy yönetim şirketiyle çalıştığını da söylemek lazım HDI Fiba emekliliğin. O anlamda bu avantajını da kullanıyor. Birazdan tüm portföy yönetim şirketlerinin örnek portföylerini sizlerle paylaşıyor olacağım. Evet, burada ana portföylere baktığımızda risk bazlı değerlendiriliyor burada ve yüksek riskli, orta riskli ve düşük riskli portföy olarak belirtilmiş. Şöyle hızlıca baktığımızda %30 yüksek riskli değerlendirdiğimizde %30 temkinli değişken var. %45 atak değişken, %10 dış borçlanma, %10 altın ve %5 teknoloji sektörü.
Tabii atak değişkeni içerisinde hisse senedinin de olduğunu söyleyelim. Temkinli değişkeni de içerisinde. Yani burada gördüğünüz diğer varlık sınıflarının içerisinde varlık sınıflarını değişken fonlarda barındırıyor. O yüzden yani burada hisse senedi fonu görmüyoruz diye hisse senedi yok diye düşünmemek lazım. %45'in içerisinde hisse senedi ağırlığını söyleyebiliriz. Orta riskli de %55 temkinli değişken, %30 atak değişken, geri kalan kısımda %5'er dış borçlanma, altın ve teknoloji sektörünü görüyoruz. Teknoloji sektörü ağırlıklı yabancı teknoloji hisselerini içeriyor. Bunu da dipnot olarak vurgulayalım. Düşük riskli de %85 temkinli, %10 atak ve %5 altın olarak söyleyebiliriz. Performanslar geçen haftalara göre birazcık daha iyileşti. Neden? Çünkü zaten hisse tarafında pozisyon, yani hisse tarafında getirilerin iyileştiğini gördük. Şöyle bir baktığımızda aylık getirilerde %4.7'lere geldik. Mevduatın üzerinde getiriler. Yılbaşından itibaren %44 ve 40 bandında getiriler görüyoruz. Son bir yıllık getirilere baktığımızda da düşük riskli portföyde %50, orta riskli de %47, yüksek riskli de %45 görüyoruz. Bütün bunların yani aslında iyi performanslarda sağladığını söyleyebiliriz. Tabii karşılaştırmak önemli. Yani bir portföyün iyi mi kötü mü performans sağladığını görmek istiyorsak karşılaştırmak oldukça önemli. Yılbaşına itibaren getirileri de karşılaştırmalı olarak vermiş HDI Fiba Emeklilik. Burada baktığımızda düşük portföyün tüm portföyleri ve tüm diğer varlıkları geçtiğini görüyoruz. Mevduatı, BIST 100'ü, altını ve dolar TL'yi. Diğer portföylerde aslında benzer mevduat ve altın tabii burada öne çıkıyor. BIST 100'ün getirisi %26. Tabii bu BIST 100'ün bu kadar getirisinin sınırlı olması birazcık daha diğer portföylerin getirisini geri çekmiş gözüküyor. Ama genel olarak %40 üzeri getirileri buradaki portföylerde görüyoruz. Bunun dışında varlık bazında fon paketlerini görmek mümkün. Burada da işte döviz altına yatırım yapmak isteyen, hisseye yatırım yapmak isteyen, faizsiz varlıklara yatırım yapmak isteyen yatırımcılar için burada da örnek portföyler var. Karma portföy biraz önce haftanın öne çıkan fonlarında da yer alan İstanbul Portföy Değişken Emeklilik Yatırım Fonu %25 içeriyor. Teknoloji sektörünü görüyoruz %25. Hisse senedi ve altın aslında gayet güzel. Benim de beğendiğim portföylerden bir tanesi. Zaten performansına baktığımızda aylık bazda %4.9, yılbaşından itibaren %53, o son 12 ayda da %60 civarında bir getiri sağlamış gözüküyor. O anlamda mevduatın üzerinde getiriyi yaratmış diye söyleyebiliriz. Döviz altın tarafında pozisyon almak isteyen yatırımcılar için sadece döviz ve altın tarafında fonların olduğu bir paket var. %30 dış borçlanma araçları, %10 teknoloji, %10 sürdürülebilirlik ve %50 altın olarak diye. Yine uzun vadeli olarak bu portföyü de değerlendirmek mümkün. Ama tabii mesela benim düşüncem mutlaka uzun vadeli portföylerde yine her halükarda bir Borsa İstanbul bir hisse fonunun olması yönünde. O yüzden hisse birikimi de oldukça değerli diye düşünüyorum. Sadece hisseye yatırım yapmak isteyen yatırımcılar için de burada da teknoloji sektörü, hisse senedi ve OYAK portföy hisse senedi 3 tane farklı portföy yönetim şirketinin hisse ağırlıklı fonlarını burada hisse portföyünde görüyoruz. Performanslara baktığımızda BIST 100'ün üzerinde getiri var. Hatta yıllık bazda baktığımızda neredeyse iki katı kadar getiri sağlamış BIST 100 endeksinin üzerinde. Faiz istemeyen yatırımcılar için de burada diğer alternatifi görüyoruz. %50 FIM, %50 FIS'yi tercih etmiş HDI Fiba Emeklilik. Buradaki portföylerden de yararlanmak mümkün. Yani ben BES'e yatırım yapmak istiyorum ama nereden başlayacağımı, ne alacağımı bilmiyorum diyen yatırımcılar için hem risk seviyesine göre hem varlık tercihine göre, yani ben sadece hisse senedi biriktirmek istiyorum diyen yatırımcı tek bir fon yerine birkaç tane fonu tercih etmesinde fayda var. Orada da hangi fonlar olabileceğine dair HDI Fiba Emeklilik bize her hafta bu fonları performansıyla karşılaştırmalı olarak sunuyor. Onu da söyleyebiliriz. Evet, fon performanslarını burada yine bültende görebilirsiniz. Bülten her pazartesi günü saat 5'e doğru, yani bu saatlerde Twitter'da HDI Fiba Emeklilik Twitter adresinde paylaşılıyor. Ben de paylaşmaya çalışıyorum sizler için. Öte yandan HDI Fiba Emeklilik web sitesinde herkese açık bir şekilde oradan da okuyabilirsiniz. Haftalık olarak takip edebilirsiniz. BES yatırımları oldukça önemli, uzun vadeli. O yüzden bu tarz kaynakları kullanmak bence değerli. Bir ufak hatırlatma daha. Burada gördüğünüz bütün fonlar, özellikle portföylerde yer alan fonlar, BEFAS'ta işlem gören fonlar. Yani ne demek? Siz kendi emeklilik şirketinizden de bu fonlara yatırım yapabilirsiniz. Yapacağınız tek şey emeklilik şirketinizin uygulamasına giriyorsunuz. Kendi emeklilik şirketiniz değil, diğer BEFAS, diğer kurum fonlarını seçerek oradan yatırım yapmayı kolayca başarabilirsiniz diye söyleyebiliriz. Evet, hızlıca portföylere geçelim. Diğer portföylere. Burada portföy önerileri devam ediyor. Dediğim gibi yani oldukça değerli hem portföy yönetim şirketlerinin hem HDI Fiba Emekliliğin hem de Fiba portföyün içeriklerini burada görmek mümkün. Invea portföyün Kasım ayına dair fon dağılım önerisine baktığımızda %60 oranında Invea portföy fon sepeti emeklilik yatırım fonu, %10 temkinli değişken, %20 borçlanma araçları ve %10 hisse senedi görüyoruz. Burada özellikle vurguladığı Invea portföyün, geçen hafta da bunlara detaylı bir şekilde bakmıştık ki bence özellikle faiz indirimine ilişkin sinyal gelirse burada borçlanma araçları fonlarının ön plana çıkmasını bekleyebiliriz. Ve o yüzden %20 borçlanma araçları fonlarını tercih etmiş gözüküyor Invea portföy. Son bir aylık getirisine baktığımızda bu portföyün %5'e yakın bir getiri sağlamış gözüküyor. Yani içerisinde hisse senedi de var, borçlanma araçları fonu da var, temkinli değişken de var ve fon sepeti fonu zaten kendi içerisinde konjonktüre göre, FFZ fonu kendi içerisinde konjonktüre göre aktif bir şekilde yönetildiğini, yabancı, yerli ve altın tarafında pozisyon aldığını da söylemek isterim. Evet, tacirler portföyün Kasım ayına dair fon dağılım tavsiyesine baktığımızda burada son bir aylık getirisinin %5.5 olduğunu görüyoruz. Burada tacirler portföyün değişken emeklilik yatırım fonu var. FEF biliyorsunuz TEFAS'ta da benzer bir kardeşi var. TC'de hisse ağırlıklı bir fon. Dolayısıyla burada pozisyonlandığını %80 oranında, geri kalan kısımda %20 oranında para piyasası fonlarını tercih ettiğini görüyoruz. Birazcık daha agresif bir içerik, birazcık daha risk alan bir içerik olduğunu söyleyebiliriz. Ama tabii değişken fon olduğu için her türlü varlığa yatırım yapma olanı da olduğunu buradan söylemek mümkün. Dediğim gibi bu iki portföyün son bir aylık getirisine baktığımızda biri 4.9 Invea portföyünki, diğeri 5.5 Tacirler portföyünki. Aktif portföy ve Osmanlı portföyün de aynı şekilde önerileri var. Aktif portföyün önerisine baktığımızda %50 para piyasası fonu görüyoruz. %50 FET, %30 altın fonu, %20 de hisse senedi fonunu görüyoruz. Burada tabii altındaki geri çekilmeden dolayı birazcık negatif etkilendiğini söyleyebiliriz. Ama yine de 3.9'luk bir aylık getiri burada söz konusu. Altında geri çekilme yani burada izlemek lazım. Orta vade için daha pozitif bir tabloyu konuşabiliriz ki bugünden itibaren 2600 üzerinde kalması oldukça değerli olacaktır. O yüzden aktif portföyün birazcık da altın ağırlıklı bir portföy yarattığını burada söylemek mümkün. En son olarak da Osmanlı portföyün dağılım önerisine bakıyoruz. Osmanlı portföyün dağılım önerisinde ağırlıklı para piyasası fonu ki burada faiz inene kadar para piyasası fonlarında o %4 getiriyi almayı tercih etmiş gözüküyor Osmanlı portföy. Geri kalan kısımda %15 altın, %10 teknoloji sektörü değişken ve %5 de hisse senedi burada söz konusu. Son bir aylık getiriye baktığımızda da %4'lük getiriyi burada gördüğümüzü söyleyebiliriz.
Evet, farklı portföy yönetim şirketlerinin farklı bakış açılarıyla oluşturulmuş portföy önerilerini de burada görüyoruz. Dolayısıyla dediğim gibi yani burada portföy yaratmak isteyen yatırımcılar için oldukça fazla portföy önerisi var. Yeter ki siz BES tarafında yatırımınızı uzun vadeli olarak değerlendirmeye çalışın. 12 kere yılda 12 defa değiştirme hakkınız var. O yüzden burada değişiklikleri de haftalık bültenler vasıtasıyla görüp inceleyip ona göre de pozisyon alma ihtimaliniz olacaktır. Dolayısıyla buradaki bültenleri de takip etmekte ve bakmakta fayda var diye söyleyebiliriz. Burada tabii ne kadar erken başlayabilirseniz o kadar iyi. O kapsamda 18 yaş altı BES'i vurguluyor HDI Fiba Emeklilik ve burada kampanya ile beraber 18 yaş altı BES'i daha fazla kişiye ulaştırmaya çalışıyor. Burada 18 yaş altı çocuklarınız varsa mutlaka BES tarafında şimdiden başlamakta faydalı. Bununla ilgili olarak kampanya hala devam ediyor. Gelecek.net web sitesinden başvuru yaparak gelecek planını başlatanlara 1000 TL hediye çeki veya 1000 TL'ye varan ek katkı ödemesi kazanıyor. Bu kapsamda bunu da değerlendirmek önemli. Dediğim gibi ne kadar erken başlarsanız, ne kadar çok o birikim katlanarak büyürse o çığ gibi uzun vadede gayet iyi bir getiri yaratacaktır. O yüzden yani az çok demeden şimdiden BES tarafında pozisyon almak önemli diye söyleyebiliriz. Evet, bu hafta dediğim gibi Nvidia bilançosunu özellikle takip ediyor olacağız. Bizim Merkez Bankamızın kararını ve faiz indirim sinyali olup olmayacağını değerlendiriyor olacağız. Yine yoğun bir gündem bizi bekliyor. Önümüzdeki hafta yine pazartesi günü, her pazartesi saat 5'te sizlerle hem haftayı hem de BES tarafındaki yeni gelişmeleri değerlendiriyor olacağız. Lütfen beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın.